Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün 6-11 Kasım haftası Boğa burcundayız arkadaşlar. Sevgili boğalar, yükseleni Güneş burcu, Ay burcu Boğa olan arkadaşım. 6-11 Kasım haftası sizi neler bekliyor buna bakacağız arkadaşlar. Evet, haydi bakalım Boğa burcum. Herkes izleyebilir tabii ki. Beğenen ve abone olan arkadaşlarımın niyetine kartlarımı açıyorum. Lütfen sizler de beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar. Alma verme dengesinde kalmak adına, kalabilmek adına, emeğimin karşılığı olarak beğeni atarsanız beni de memnun edersiniz. Beğenen herkese şifa olsun diyorum. Ve kanalımızın süper teşekkür butonu aktif sevgili boğalar. Oradan yapılan destekler sokak hayvanlarına yaptığım desteklerin içine ekleniyor. Onların mama ihtiyacı ya da ev ihtiyacı ya da veteriner ihtiyacı elinden geldiği kadar ben yetişiyorum. Sizden gelen süper teşekkür desteklerini de bunun içine ekliyorum. Bilginiz olsun. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlar. Evet sevgili Boğa burcum, haydi bakalım. Bakalım senin için bu haftanın enerjisinde ne varmış? Evet, tekrar ediyorum arkadaşlar. Lütfen beğeni atmayı unutmayın. Beğeni atmak ücretsizdir. Abone olmak ücretsizdir. Sadece emeğimin karşılığı olarak beni de desteklemeniz adına beğeni atarsanız memnun olurum. Ve bu da benim videolarımın daha sık gelmesine sebep oluyor arkadaşım. Boğa burcum, kolektife bir açılım. Sana uyanı al, uymayanı evrene gönder. Kişisel danışmanlık istersen videonun altında açıklamalar var. Açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsin. Instagram Duru_Fal kanalımızdan da bize ulaşabilirsin. Evet, şöyle bir genel enerjine baktığımda harcamalarına biraz dikkat et arkadaşım. Aşırıya kaçma. Bu ister duygu harcaması ister maddi harcama olsun. Şu ara her şeyi kendine sakla diyor. Şu ara biraz bekleyerek yavaş yavaş ilerle diyor. Önümüzdeki süreçte bir meydan okuyacaksın. Birilerine meydan okuyacaksın. Birilerine hesap soracaksın. Ya da birilerine had bildireceksin. Bu birazcık senin yüreğini rahatlatacak diyor. Adalet aslında burada evet bir olayı her yönüyle görmeye başladığını ve gerçekten haklıyı haksızı ayırt ettiğin bir durumu gösteriyor. Ama bunu gösterirken aynı zamanda da ilahi adaletten bahsediyor arkadaşlar. İlahi adalet sizden yana olacak dedi. Hane içerisinde bir mutluluk, hak ettiğin bir mutluluk gerçekleşecek arkadaşım. Kendini böyle bazı konularda belki maddi belki manevi köşeye sıkışmış hissediyorsun. Kendini çaresiz hissediyorsun belki. Ancak burada diyor ki kesinlikle bu durumdan çık. Çünkü önümüzdeki süreçte artık lider pozisyonuna oturacaksın. Artık gerçekten o istediğin statüye ulaşacaksın. İstediğin yere ulaşacaksın. Eleştirilere karşı hassas olma. Sen sadece yoluna odaklan dedi ve gözünü büyük resimden ayırma. Çünkü daha fazlasını elde edebilecek pozisyona geliyorsun dedi. Sevgili Boğa burcu. Evet, haydi bakalım.
Peki klasik tarot destemiz size ne verecek arkadaşlar? Siyah pembe destemizi aldık bu hafta. Bakalım size ne verecek? Arkadaşlar kişisel bakımda ben tarot kahve bakımı yapmıyorum. Israrla soruyorsunuz. Kahve bakımının enerjisi ağır ve benim uzmanlık alanım tarot. O yüzden daha çok tarotla devam ediyorum. Sevgili Boğa burcum, haydi bakalım bakalım burası size ne verecek? Evet, aşıklar. Değnek yedilisi, kupa dokuzlusu, değnek kralı ve imparator. Boğa burcum, öncelikle evet aşık olduğun, evet istediğin, beklediğin, belki özlediğin bir karakter. Şimdi bu karakterle değnek kralı ve değnek kralı ve değnek kralı. Aa, bir destede iki tane değnek kralı. Enteresan. Ben buna hiç dikkat etmedim. Olmaması lazım normalde. Destenin içinden çıkmış ve bu da bir mesajdır diye algılıyorum aslında. Neden? Çünkü değnek kralı aslında sizin ve karşınızdaki kişinin hayatında var olan bu tehlikeli insanları gösterir. Ve evet bakın ikisi de değnek kralı. Normalde hiçbir destede böyle olmaz. İlk defa bu destede gördüm ben. Yeni de bir destem. İki tane değnek kralı. Şimdi bunun yerine bir tane kart alacağım. Ama o değnek kralını da yorumlayacağım. Evet, kupa kralı verdi. Şöyle değnek kralını alıyorum. Şu kupa kralını koyuyorum Boğa burcum. Şimdi ikinci bir değnek kralının gelmesi dediğim gibi bir mesajdır diye düşünüyorum. Etrafınızda tehlikeli üçüncü kişiler var. Şimdi bu tehlikeli kişiler yüzünden muhtemelen siz bir tartışma yaşamışsınız. Ve aşık olduğun karakterle yaşadığın bu tartışmanın üzerine bir sana gelişi var. Bak kupa kralını verdi. Daha emin, daha kendinden emin bir şekilde seninle bir iletişim kuracak. Ancak bu iletişimde de bir tartışma yaşanabilir. Evet, iki taraf da aşık ama bir tartışma sizi bekliyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet boğalar, devam ediyorum. Kule, kılıç dörtlüsü, kılıç kralı, kupa ikilisi, kupa kraliçesi, değnek kraliçesi ve kupa şövalyesi. Şimdi sevgili Boğa burcum, bir ayrılık yaşanmış, yıkım yaşanmış, bir bitiş yaşanmış ve bu yaşanmışlığın üzerine gerçekten inanılmaz derecede öfkelisin diyor.
Ancak bu kızgınlığınızın üzerine karşı taraf size bir zeytin dalı uzatacak arkadaşlar. Karşı tarafın uzatmaya çalışacağı bir zeytin dalı olacak. Şimdi burada siz birazcık yükselebilirsiniz. Birazcık kendinizi anlatma çabası içerisine girebilirsiniz. Lakin burada diyor ki karşı taraf samimiyetiyle gelecek arkadaşım. Yani Kupa Şövalyesi bütün samimiyetiyle gelecek ve birazcık da bu olayda sen kazançlı çıkacaksın. Çünkü senin dediğin gibi olacak arkadaşım. Evet, haydi bakalım sevgili boğalar, devam edelim. Bize ne verecek? Kupa Prensi, Kupa Dörtlüsü, Aziz, Değnek Onlusu, Kılıç Beşlisi, Tılsım Prensi ve Azize. Evet sevgili Boğa burcum, şimdi yani burasını yine söylüyorum. İster sevgili, ister eş, ister anne baba, ister iş, nasıl istiyorsan öyle algıla. Yani seni bırakıp giden birisi var. Sana sırtını dönen birisi var. Şimdi sırtını dönen bu kişinin de sana yaşatmış olduğu bir takım yükler var. Şimdi burada diyor ki bu kişiden haber geliyor Azize. Bu kişinin bir sırrı ortaya çıkıyor ve sen bunu öğreneceksin diyor Aziz. Şu anda birazcık böyle gözlerini kapatmışsın. Belki bir vazgeçiş, belki bir kabulleniş evresindesin. Ancak sana gelecek bu haber seni şaşırtacak arkadaşım. Ve bu şaşkınlığın üzerine karşı taraflı bir iletişim kurabilirsin. Çünkü gelecek haberin ardından o kişi seninle iletişim kuracak olarak veriyor. Evet, peki sevgili boğalar. Enerji kartlarım size ne verecek bir bakalım. Bakalım haftanın enerjileri ne olacakmış Boğa burcu. Evet. Boğalar, burada özellikle kendini zayıf hissettiğin bir konuda kesinlikle kesinlikle destek alman gerekiyor dedi. Ve kendinle alakalı temel ihtiyaçlarına odaklanman gerekiyor. Ve bu odaklanma içerisinde risk alman gerekiyorsa evet alman gerekiyor dedi. Şu an bildiğin bir takım şeyler var kendi hayatına dair ya da aklındaki kişinin hayatına dair, merak etme. Daha fazla bilgi sana gelecek diyor. Ve en güzeli de şu ki bu döngüde sen finansal güce sahip olacaksın ve bir rahatlama yaşayacaksın diyor arkadaşım. Ve sevgili boğalar, soru cevap kartlarıma geçiyorum. 3 tane kart alacağım arkadaşım. 3 adet. İstersen videoyu durdur, kartlara odaklan. İstersen 3 karta da ayrı ayrı soru sorabilirsin arkadaşım. Şöyle gösteriyorum. Birinci, ikinci ve üçüncü kartım. Nasıl istiyorsan o şekilde yapabilirsin. Ben beklemeyeceğim, başlayacağım diyorum. Birinci kartıma sorduğun sorunun cevabı hayır dedi arkadaşım. Gelecekte olayların neden bu şekilde geliştiğini anlayacaksın. Şu an için acele ediyorsun dedi. İkinci soruya sorduğunuz sorunun cevabı belki. Durum değişkenlik gösteriyor. Birazcık sabırlı olman gerekiyor dedi. Üçüncü soruma sorduğun sorunun cevabı evet. Spiritüel alem sizi onaylıyor dedi arkadaşlar. Evet sevgili boğalar, kolektifine yüksek hayrına olsun. Beğenen arkadaşlarıma şifa olsun. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.